Evet. Evet, kuşumuz yemek yiyor. Bakın. Şu anda bize bakıyor kuşumuz. Acaba ne hissediyor? Diğer günlerde bakın şunun bir derisini. Şu tatlı bir mavişe bakın. Arkadaşlar, bugün maviş yayınımız. Maviş hakkında bir yayın yapmak istiyordum. Şu anda maviş hakkında bir yayın yaptım. İnşallah bunu beğenmişsinizdir. Ee, ben maviş çok sevdiğim için. Görüşürüz.